Aynı zamanda Kürdistan toplumunun dönüşümünde belirleyici bir rol oynadı. Toplumun kendi gerçekliğiyle buluşması, kendi toplumsal gerçekliğini, çünkü bizim toplumumuz inkar edilmişti. Yani şeyle bekliyor, dört gözle bekliyor. Çünkü bugün PKK bir adım atıyor. Başkan Öcalan'ın verdiği perspektifle bir adım atıyor. Diğer de silah bırakma sürecini başlatıyor. Ama karşı tarafta yani devleti yöneten Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın yarın bir açıklama yapacağı biliniyor.
Köy yakma ve boşaltmalara tanıklık yaptık. Ama bu kez tarihsel bir anıya tanıklık yapmak üzere yoldayız.
Bir çağrıyla bir karara kavuşturması önemli bir şans bence. Yani Kürt halkı, özellikle Kürt halkının siyasal temsilcileri, yani KCK, PKK ve diğer PKK, Başkan Apo'nun çağrısını benimseyerek kongre toplantısını yaptı ve onun çağrısını bir karara bağladı ve o bütünlüklü olarak onun çağrısı üzerinden kendi stratejisini oluşturdu. Dünkü açıklamasına da bakıldığında bu zaten kendi önderinin verdiği, ortaya koyduğu yaklaşımı, ortaya koyduğu perspektifi, yol haritasını, hatta ortaya koyduğu gelecek siyasal ve toplumsal manifestoyu benimsediğini ifade ediyor.
Büyük adımlar atıldı, ateşkes ilan edildi, kongre yapıldı. Bugün de bir grup PKK silahlarını devre dışı bırakıyor. Tarihi bir adımdır. Bu kadar adımlar atılırken devletin de bir an önce adım atmasını bekliyoruz.